Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sayfa yirmi birde bulunan konu değerlendirme sorularının çözümüne devam ediyoruz. Şimdi dokuzuncu soru, ilk sekiz soruyu çözmüştük. dokuzuncu soruda kaldık. sekiz takımın katıldığı bir basketbol turnuvasının bir ve ikincisi kaç farklı şekilde oluşabilir diyor. Şimdi sekiz tane takım var. sekiz takımdan bir tanesi birinci olacak. Geriye kalan yedi takımdan bir tanesi de ikinci olacak. olacak. O halde sekiz kere yedi elli altı olarak bulunur. Yanda dikdörtgenler prizması şeklinde telden yapılmış bir cisim görmektesiniz. A noktasından hareket eden bir karınca tel üzerinden ve en kısa yoldan giderek kaç farklı şekilde B noktasına ulaşır diyor. Şimdi arkadaşlar A'dan hareket eden bir karınca ya buradan gidebilir, kırmızı renk olsun bu, ya şu ortadan gidebilir, mavi renk olsun, ya da dikey olarak yukarıdan gidebilir. Bu da yeşil olsun. Şimdi üç tane durum var. Şimdi arkadaşlar A'dan gittiğinde A'dan gittiğinde şimdi bakın üç değişik yolu kullanabilir. Eğer A'dan giderse şöyle şu köşeye geldiğinde buradan ya bu şekilde B'ye gidebilir ya da dikey yolu kullanarak B'ye gidebilir. Yani iki durum var burada. Eğer ortadaki maviyi kullandığında bakın mavi yoldan, onu da şöyle gösterelim. Turuncu renkle buraya geldiğinde ya bu yoldan B noktasına gidebilir ya da dikey yolu kullanarak B'ye gidebilir. Yani burada da iki durum var. Yeşili kullandığında yeşil yolla bu köşeye geldiğinde bakın buradan da ya yatay olarak B'ye gidebilir ya da buradan gidebilir. Yine burada da iki durum var. O halde üç tane iki, iki artı iki artı iki altı olarak bulunur. Bakın güzel bir soru olmuş. <clears throat> Bir toplantıda herkes birbiriyle tokalaşmıştır. Toplam yüz beş tokalaşma olduğuna göre toplantıda kaç kişi vardır? Şimdi toplantıda x kişi olsun. Şimdi tokalaşma olabilmesi için iki kişi gerekir. O zaman x tane kişiden iki kişi seçeriz. X'in ikili kombinasyonu bu yüz beşmiş. Bir sayının ikilisi ne demekti arkadaşlar? Kendisiyle bir eksiğini çarp ikiye böl. Böyle anlatmıştık derste de. Eşittir yüz beş. İçler dışlar yaptık. X çarpı x eksi bir eşittir iki yüz on. Buradan bakın x ile x eksi bir ardışık sayısı iki yüz onu da ardışık çarpan olarak yazacağız. Yani on beş ile on dördün çarpımı. O zaman x eşittir on beş olarak bulunur. Yani toplam on beş kişi vardır.
Geldik on ikinci soruya. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları ile üç basamaklı kaç tane sayı yazılır? Şimdi daha önce bu sorulardan çözdük arkadaşlar. Defterinizde var. Başa sıfır gelemez. bir, iki, üç, dört, beş. beş rakamdan biri gelebilir. Rakamları farklı demediği için onlar basamağına sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamdan biri. Ondan sonra birler basamağına da altı rakamdan biri gelir. O halde bunları çarptığımızda beş kere altı otuz, otuz kere altı yüz seksen olarak bulunur. Rakamları farklı. Koşul varsa altını çiziyoruz. üç basamaklı kaç sayı yazılır diyor. Şimdi rakamları farklı. Başa sıfır gelemez. bir, iki, üç, dört, beş, beş durumdan biri. Şu an bir rakamı kullandık. Bir tane rakam kullandık. Toplam altı taneydi. Geriye beş rakamdan biri. Geriye dört rakamdan biri. beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beş çarpı dört yüz olarak bulunur. üç basamaklı kaç çift sayı yazılır diyor. Çift olması için birler basamağı ya sıfır ya iki ya dört olmalı. üç tane durum var. Rakamları farklı dememiş. Başa sıfır gelemez. beş rakamdan biri. Rakamları farklı demediği için onlar basamağına altı rakam. Buradan da çarpımları doksan olarak bulunur. üç basamaklı ve rakamları farklı kaç çift doğal sayı yazılır? Şimdi rakamları farklı ve çift dediği zaman sıfırı ayrı düşünüyorduk. Bakın özellikle bunu yıldız koydurmuştuk bu soruyu çözerken buna benzer. Sıfırı ayrı ele alıyoruz. Sonu sıfırla biterse bu çift sayı olur. Bir durum. Şu an sıfırı kullandım. bir, iki, üç, dört, beş. beş rakamdan biri yüzler basamağına. Şu an iki rakam kullandık. dört rakam kaldı. Buradan da beş kere dört yirmi. Yani sıfırla biten yirmi tane çift sayı varmış. Bir de sonu sıfır değil de iki ya da dört ile bitebilir. iki durum. Başa sıfır gelemez. Bir rakamda kullandık. dört rakamdan biri. Şu an iki rakam kullandık. Toplam altı taneydi. dört rakamdan biri gelir buraya. Bu da otuz iki yaptı. O halde cevap yirmi ile otuz ikinin toplamı elli iki olarak bulunur. Geldik D seçeneğine. beş ile bölünebilen üç basamaklı kaç sayı yazılabilir diyor şimdi. Herhangi bir koşul yok. Sadece beş ile bölünebilen. O zaman birler basamağı sıfır olabilir ya da beş olabilir. İki durum. Başa sıfır gelemez. beş rakamdan biri. Rakamları farklı demediği için buraya altı rakamdan biri. Bu da altmış olarak bulunur. beş ile bölünebilen rakamları farklı diyor. Şimdi bakın rakamları farklı dediği için sıfırı ayrı düşüneceğiz. Çünkü sıfır aynı zamanda beşin katı ve yüzler basamağına gelemez. Sıfırı kullandım. Geriye bir, üç, dört, beş. beş rakamdan biri. Geriye kalan dört rakamdan biri. Sıfırla biten yirmi tane sayı var beşin katı. Bir de sonu beş ile biten beşin katı sayıları bulacağız.
Bir durum. Şu an beşi kullandım. Başa sıfır da gelemez. Buraya dört rakamdan biri. Şu an iki rakam kullandık. Toplam altı taneydi. dört rakamdan biri on altı. yirmi ile on altıyı topladık. Cevap otuz altı olarak bulunur. Geldik on üçüncü soruya. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesin elemanları ile iki binden büyük, beş binden küçük, rakamları farklı. Bakın hem rakamları farklı, kaç çift sayı yazılabilir diyor. Şimdi dört basamaklı iki, üç, dört. Şimdi iki binden büyükse iki binli, üç binli, dört binli sayılar olması lazım. beş binden de küçük çünkü. O zaman olaya şöyle bakalım. İki farklı durum ele alacağız. Bunun birler, onlar, yüzler, binler basamağı iki ya da dört ile başlarsa, yani iki durum. Şimdi rakamları farklı diyor. iki ya da dört çiftlerden birini kullandık. Aynı zamanda çift olmasını istiyordu. O zaman birler basamağı sıfır. Mesela ikiyi kullandıysak buraya dört ve altı gelebilir. Yani üç tane çift sayıdan birini yazabilirim. Çünkü bir tanesini binler basamağında kullandık. Şu an iki tane rakam kullandık. iki rakam atınca kümeden beş rakam kaldı. Bir tane daha rakamı kullandık. dört rakam. Bunları çarptık. iki kere beş on. on ile dört kırk, yüz yirmi. Bir de arkadaşlar bakın şimdi. iki bin ve dört binli sayıları yazdık. Bir de üç binli sayılar var. iki bin ile beş bin arasında olan bir durum. O zaman birler basamağı sıfır, iki, dört, altı. dört tane çiftten biri gelebilir. Şu an iki tane rakam kullandık. beş rakamdan biri. Bir tane daha kullandık. dört rakam. beş kere dört yirmi, yirmi kere dört seksen. O halde yüz yirmi, seksen daha iki yüz olarak bulunur. Geldik on dördüncü soruya. bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları kullanılarak yazılan rakamları birbirinden farklı tüm dört basamaklı sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Baştan doksan yedinci sıradaki sayı kaçtır diyor. Şimdi bakın dört basamaklı sayılar iki, üç, dört. Küçükten büyüğe doğru önce bir ile başlayanları bulalım. biri yazdık. Rakamları farklı dediği için biri yazdığım için geriye dört rakamdan biri, üç rakamdan biri, birer birer azaltıyoruz. iki rakamdan biri. Yani bir ile başlayan toplam yirmi dört tane sayı varmış. Aynı mantıkla bakın iki ile başlayanları bulalım. Bir durum rakamları farklı dediği için <clears throat> buraya <clears throat> ikiyi kullandığım için bir daha kullanamayacağım. Bakın dört rakamdan biri, üç rakamdan biri, iki rakamdan biri, yine yirmi dört. doksan yedinci sayıyı soruyor. Mesela şu an yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz oldu. O zaman aynı mantıkla üç ile başlayanlar da bakın yirmi dört tane.
üç tane yirmi dört yetmiş iki yaptı. doksan yedi lazım bana. Sırada dört ile başlayanlar yine bu da yirmi dört tane. Şu an bakın yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, doksan altı tane sayı yazdık ve en son dört ile başlayanları bitirdik. O zaman sırada ne var? beş ile başlayanlar küçükten büyüğü olduğu için demek ki beş bin yüz yirmi üç de nedir? doksan yedinci sayımızdır. Geldik on beşinci soruya. Şimdi bize on beşinci soruda bir, iki, üç, dört, beş kümesin elemanları kullanılarak yazılan rakamları birbirinden farklı tüm üç basamaklı sayıların toplamı nedir diyor. Önce bakın burada şimdi üç basamaklı rakamları farklı kaç tane sayı yazabiliriz? Önce bunu hesaplayalım. Buraya beş rakamdan biri, dört rakamdan biri, üç rakamdan biri. üç basamaklı rakamları farklı kaç tane sayı yazabiliyormuşuz? altmış tane. Şimdi bize bu sayıların toplamı soruluyor. Mesela biz bu rakamları yazarken acaba kaç tane biri kullandık? Kaç tane iki kullandık? Kaç tane üç kullandık? Bunları bulacağız. Kümemiz kaç elemanlı arkadaşlar? beş elemanlı. altmışı beşe bölüyoruz. altmışı beşe böldüm on iki. Yani bu ne anlama geliyor? biri on iki kez kullanmışız. ikiyi on iki kez, üçü on iki defa, dördü on iki defa, beşi on iki defa. Şimdi üç basamaklı sayıların toplamları istiyor. Mesela bir, şimdi şöyle düşünün. Ee, sadece birden örnek vereyim. Mesela bir burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Burada olursa bunun basamak değeri bir kere yüz, yüz olur. Burada olursa bir kere on, on olur. Birler basamağında olursa bir kere bir, bir. Toplamları yüz on bir yaptı. O halde şöyle yorumlayabiliriz bakın. Hmm, rakamları toplamı dediği için kümedeki elemanları toplarız bakın. Yani şöyle yüz on bir, birde gösterdim ben sadece. Eğer burada bir değil de iki olsaydı iki çarpı yüz iki yüz. iki çarpı on yirmi, iki çarpı bir iki, iki yüz yirmi iki olacaktı. Artı üç yüz otuz üç, hepsi için aynı şey geçerli. Artı dört yüz kırk dört artı beş yüz elli beş. Yani bakın beş yüzler basamağında olursa basamak değeri beş kere yüz beş yüz. Onlar basamağında olursa beş kere on elli. Birler basamağında olursa beş kere bir beş. Toplayınca beş yüz elli beş. Bizden bu sayıların toplamı sorulmuştu. Bakın hepsini topladık. Buradan da sonuç on dokuz bin dokuz yüz seksen olarak bulunur. Güzel bir soru olmuş bakın. Yıldızı hak etti. Şimdi geldik on altıncı soruya. Bakın beceri temelli bir soru. Tam Ö S Y M formatında bir soru.
Şimdi Türk plaka standartlarına göre sivil plakaların karakter sayısı toplam yedi veya sekiz olmalıdır. Plakaların birinci kısmı plakanın kayıtlı olduğu ilin kodunu göstermektedir. Plakadaki toplam karakter sayısı plakanın ikinci kısmını oluşturan harf sayısıyla doğrudan ilişkilidir. İkinci kısım bir, iki veya üç harften oluşmalıdır. İkinci kısımda bir harf varsa üçüncü kısımda dört rakam. Bakın diyor ki ikinci kısımda bir harf varsa üçüncü kısımda dört rakam, iki harf varsa üç veya dört rakam, üç harf varsa iki rakam olur. Örneğin Ankara ilimiz için böyle bir plaka hazırlanmış. Buna göre diyor Ankara için kaç değişik sivil araç plakası oluşturulabilir? Şimdi bize ne demiş parantez içinde? Plakaların ikinci kısmında alfabemizdeki yirmi dokuz harfin hepsini kullanabilirsiniz diyor. Şimdi kaç tane harf var alfabemizde? yirmi dokuz tane. Rakam kaç tane var? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, dokuza kadar on tane. O zaman birinci duruma bakalım. Şimdi şöyle yapalım. sıfır altı zaten Ankara'nın plakası. Burada bir sıkıntı yok. Buraya bakmama gerek yok. Şimdi harf kısmına bakacağız. Tek tek inceleyelim. Eğer bir tane harf olursa bir tane harfin olma durumu nedir? yirmi dokuz harften biri. O zaman diyor ki ortada ikinci kısımda bakın bir harf varsa üçüncü kısımda dört rakam olur diyor. Hangi rakam olacağını bilmiyoruz. on rakamdan biri, on rakamdan biri, on rakamdan biri, on rakamdan biri olur. İkinci durum. Eğer iki tane harf olursa, bakın ikinci kısımda iki harf varsa, iki harf ne demek? yirmi dokuz harften biri, yirmi dokuz harften biri, farklı demiyor sonuçta. Eğer iki tane harf varsa üç veya dört rakam olacak diyor. Şimdi üç tane rakam olursa on çarpı on çarpı on olur. Ya da diyor ki dört tane de olabilir. Yani yirmi dokuz, yirmi dokuz iki harf varsa üç veya dört rakam olacak diyor. O zaman bakın üç tane on oluyorsa ikinci durumda da dört tane on olacak. on, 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 dört rakamdan oluşacakmış. Ee, son durumda ne diyor bize? üç tane harf olursa harf kısmında bakın yirmi dokuz harften biri, yirmi dokuz harften biri, yirmi dokuz harften biri. üç tane harf varsa iki rakam olur. on rakamdan biri, on rakamdan biri, iki harf. Bize bunların toplamı soruluyor arkadaşlar. Ee, bu işlemleri yaptığınızda birinci ifade iki yüz doksan bin olur. yirmi dokuz çarpı yirmi dokuz üç tane on. Bunu çarptığınızda sekiz yüz kırk bir bin yapar. Bunları ben daha önce çarpmıştım arkadaşlar. iki yirmi dokuz dört tane onu çarpınca sekiz milyon dört yüz on bin yapar.
sekiz milyon dört yüz on bin yapar. üç tane yirmi dokuz, bir tane üç tane yirmi dokuz ile iki tane onu çarptığımızda da iki milyon dört yüz otuz sekiz bin dokuz yüz yapar. Bizden bunların toplamı soruluyor. Eşek ölüsü gibi soru. Bunları topladığımızda on bir milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz olarak bulunur. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin.